Merhaba çocuklar. Bugün saat, dakika ve saniye dönüşümlerini göreceğiz. iki ve üçüncü sınıflarda saat okumalarını görmüştük. O yüzden sadece dönüşümleri bu dersimizde anlatacağız. Şimdi saat üzerinde gördüğümüz, karşılaştığımız değerler hangileri? Saat, dakika ve saniye, değil mi? Biz saati <clears throat> bundan sonra kısaca S A olarak göreceğiz. Yine dakikayı D K olarak göreceğiz. Saniyeyi ise S N olarak ifade edeceğiz. Ee, çocuklar bunlar içerisinde en büyük değerimiz saat olacak. Bunu unutmayın. En küçüğü de saniye olacak. Ee, veya saatten küçüğü dakika olacak. Niye? Çünkü altmış tane dakika bir araya gelince ancak bir saat yapabiliyor. Dolayısıyla saat daha büyük. Şimdi bu dönüşümleri yapabilmek için değerlerimizi görelim. Dedik ki bir saat bundan sonra altmış dakika olarak bileceğiz. Yine tersten de bunu okuyabiliriz, değil mi? altmış dakika da aynı zamanda bir saattir. Ya da bir dakika altmış saniyedir diyeceğiz. Ya da yine altmış saniye bir dakikadır diyebiliriz. Çocuklar bunları unutmamamız gerekiyor. Bunları bilirsek eğer, özellikle bir saat altmış dakikadır, bir dakika altmış saniyedir, bunları bilirsek önümüze çıkacak bütün soruları yapabiliriz. Bir de çocuklar dönüşümleri yaparken, daha sonra da tekrar değiniriz olmazsa, büyük olanı küçük olana çevirirken çarpma yapmanız lazım. Küçük olanı büyük olana çevireceksek, yani işte altmış dakika kaç saattir diye sorulduğunda da bu kez bölme yapmamız lazım. Çarparken altmışla çarpıyoruz. Bölerken de yine altmışa bölmemiz gerekiyor. Şimdi yapacağımız örneklerle bunları daha da iyi anlayabiliriz. Tekrar ortada söyler, pekiştiririz. Örneklerimize bakalım şimdi. altı saat kaç dakikadır diye soruyor. Ee, az önce ne demiştim ben? Dedim ki bir e, büyük olanı küçük olanı çevireceksek ne yapmamız lazım? E, çarpmamız gerekiyor. Şimdi bir saat altmış dakika ise ne yapmamız lazım? O zaman altıyı altmışla çarpmamız gerekir, değil mi? altmışla çarpalım. altı kere altı otuz altı. Bir de sıfırımız var. üç yüz altmış. Ne kadarmış? üç yüz altmış dakika yaparmış diyoruz. Yine beş saat kaç dakikadır diye soruyor. Aynı işlemi burada da gerçekleştireceğiz. Yine büyük olanı küçük olanı çeviriyoruz. O yüzden çarpma yapmamız gerekir. altmış bir saat altmış dakika ise beş saati bulabilmek için beş ile çarpmamız lazım. beş kere altı otuz. Bir de sıfırı ekledik. üç yüz. üç yüz dakikadır diyoruz. Şimdi altta bundan biraz daha farklı bir soru var. Burada dakika da var üstelik. iki saat yirmi beş dakika kaç dakika yapar diye soruyor. Şimdi dakika olarak sorduğu için bize ne yapmamız lazım? Burada saat var. Hatırlayın, elma ile armutu toplayamıyorduk değil mi? Ya da herhangi bir işlem yapamıyorduk. Aynı olması lazım. O zaman biz saati dakikaya çevireceğiz öncelikle. bir saat altmış dakika ise iki saati bulabilmek için yine altmışı bu kez iki ile çarpıyorum. iki kere altı on iki. Bir de sıfırımız var. yüz yirmi dakika. Peki yeterli mi? Hayır, bir de yirmi beş dakikamız var. yüz yirmi ile de yirmi beş toplamamız gerekiyor. Topladık. sıfır beş daha beş, iki iki daha dört, bir aşağıya. yüz kırk beş dakika yaptı toplamı. Demek ki iki saat yirmi beş dakika ne kadar yaparmış? yüz kırk beş dakika yaparmış. üç saat otuz dakika kaç dakika yapar diye soruyor. Yine burada da e, çevirmemiz gereken, dakika olarak istediği için çevirmemiz gereken üç saatimiz var. Yine altmış ile üçü çarpmamız gerekiyor. E, üç kere altı <clears throat> on sekiz. Sıfırımızı da aşağı aldık. yüz seksen. Bir de otuz dakikamız burada var. yüz seksen dakikayla toplamamız gerekiyor. Direkt altına yazıp topluyorum çocuklar. sıfır sıfır daha sıfır. üç sekiz daha on bir. on birin biri elde var. bir. bire verdik biri. iki oldu. iki yüz on dakikaymış. Evet, üç saat otuz dakikada iki yüz on dakika yapar diyoruz. Karşı karşıyayız. ee, iki saat artı bir bölü üç saat kaç dakika yapar diyor. Öncelikle saatleri ne yapmamız lazım? Dakikaya çevirmemiz lazım. iki saati bulabilmek için ne yapıyorduk hemen? altmış ile ikiyi çarpalım. iki kere altı on iki. Bir de sıfırımız var. yüz yirmi dakika yaptı. Peki bir bölü üç saat ne demek? E, saatimiz ne kadardı? bir saatimiz altmış dakikaydı. bir saatin bir bölü üçünü soruyor. Bu tür işlemlerde ne yapıyorduk? üçe bölüyorduk. Yani paydaya bölüp payla çarpıyorduk. Peki bir saat altmış dakika ise altmış bölü üç yapmamız gerekiyor. altıda üç iki kere var. iki kere üç altı. Çıkarttık. altıdan altı çıktı sıfır. sıfırda üç yok. sıfır aşağıya aldık. sıfırda yine üç yok. iki kere sorduğumuz için ne yapacaktık? Bir sıfırı buraya koyduk. Tekrar bir de çarpmamıza gerek yok çocuklar. Çünkü aynı sayıyı verecek. yüz yirmi dakika burada. yirmi de burada. Hemen toplamamız gerekiyor. yirmi ile toplayalım. sıfır sıfır da sıfır, iki iki daha dört, bir aşağıya yüz kırk dakikaymış. Demek ki iki saat artı bir bölü üç saat ne kadarmış? yüz kırk dakikaymış. <clears throat> Altta yine benzer ama biraz daha farklı, biraz daha düşünmemiz gereken bir soru. üç saat artı çeyrek saat kaç dakikadır diyor. Yine hemen saatleri dakikaya çevirelim. altmışla üçü çarpıyorum. üç kere altı on sekiz. Bir de sıfırımızı koyduk. yüz seksen dakika yaptı üç saat. Artı çeyrek saat. Şimdi çeyrek neydi çocuklar? bir bölü dört olarak bize ifade ediyor, ediliyordu. Ya da bir şeyin dörtte biri çeyrektir demiştik. Hatırlayın çocuklar. Şimdi altmışın çeyreğini bulmamız gerekiyor önce. Çünkü bir saat altmış dakika. altmış bir bölü dört çeyrek olduğuna göre dörde böleceğiz. dörde bölüyoruz. altıda dört bir kere bir kere dört dört. altıdan dört çıktı iki. ikide dört yok sıfır aşağıya. yirmide dört beş kere beş kere dört yirmi çıkarttık sıfır sıfır. Şimdi ne kadarmış? on beş dakika yapıyormuş çeyrek saat. bir ile dediğimiz gibi tekrar çarpmaya gerek yok. O zaman yüz seksen ile de on beş toplayalım. Çünkü toplamını istiyor. sıfır beş daha beş, sekiz bir daha dokuz, bir aşağıya yüz doksan beş dakikadır diyoruz. Bir de dakikaları saate nasıl çeviriyoruz ona bakalım. seksen dakika kaç saat kaç dakikadır diyor. Ee, çocuklar bunu bulabilmek için öncelikle saati çıkartmamız lazım değil mi? altmış dakika altmış dakika sürekli çıkartmamız lazım. Ama e, biz çıkarmanın kısa yollarının yapılışı bölmedir demiştik. Bölerek de yapabiliriz değil mi? altmış dakika bir saat ise sekseni ne yapmamız lazım? altmışa bölmemiz gerekir. Şimdi sekizde altmış yok. seksende altmış bir kere bir kere sıfır sıfır bir kere altı altı. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sekizden altı çıktı iki. Şimdi burada bölüm kısmı bize neyi anlatacak çocuklar? Saati. Kalan kısmı ise dakikayı anlatacak. Dolayısıyla seksen dakika kaç saat kaç dakikadır diye sorulduğu zaman bir saat yirmi dakikaymış. Değil mi? Bölme yapmamız gerekiyor. E, iki yüz on dakika yine kaç saat kaç dakikadır soruyor. Yine ya altmış altmış sürekli çıkartarak gitmemiz gerekiyor ya da dediğimiz gibi bölme yapmamız lazım. iki yüz onu hemen ne yapalım? altmışa bölüyoruz. ikide altmış yok. yirmi birde altmış yok. iki yüz onda altmış üç kere var. üç kere sıfır sıfır. üç kere altı on sekiz. Çıkarttığımızda sıfırdan sıfır çıktı sıfır. birden sekiz çıkmaz. Bir onluk aldık. on birden sekiz çıktı üç. Burada kaldı bir. birden bir çıktı sıfır. Yine burası bize saati. Burası dakikayı anlatacak. üç saat otuz dakikaymış çocuklar. Evet, üç saat otuz dakika yapar. Şimdi dakikaları saniye ya da saniyeyi dakikalara nasıl çevireceğiz ona bakalım. Aslında bir saati dakikaya çevirmekle dakikayı saniyeye çevirmek aynı. Çünkü ölçü değerleri aynı. Yani bir saat altmış dakika, bir dakikada altmış saniye aynı şekilde devam ediyor. Şimdi ne demiştik? Büyük olanı küçük olanı çevirirken ne yapacaktık? Çarpacaktık değil mi çocuklar? Bakın dakika saniyeden büyük. O zaman çarpmamız gerekiyor. Neyle çarpacağız? bir dakika altmış saniye olduğuna göre altmış ile çarpmamız gerekir. Çarpalım hemen. beş kere altı otuz. Bir de sıfırımız var. Ekledik. üç yüz. Demek ki beş dakika üç yüz saniye yaparmış. Yine altta üç dakika kırk beş saniye kaç saniye yapar diye soruyor. E, saniye olarak bizden istediği için burada dakikamız var. Bu dakikayı saniye çevirmemiz lazım. Yine bir dakika altmış saniyesi üç dakikayı bulabilmek için altmış ile üçü çarpalım. altı kere üç kere altı on sekiz. E, bir de sıfırımız var. Ekledik. yüz seksen saniye. E, kırk beş de burada vardı çocuklar. yüz seksen ile de kırk beşi toplamamız gerekiyor. sıfır beş daha beş, sekiz dört daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. e, bire verdik iki. Demek ki iki yüz yirmi beş saniyeymiş. iki yüz on beş saniye nokta nokta dakika nokta nokta saniye yapar diyor. Şimdi bir dakika altmış saniye ise yine e, bir önceki örneklerde olduğu gibi ya altmış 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 çıkarmamız lazım sıfıra kadar ya da olmayıncaya kadar altmış, altmış saniyenin ya da bölmemiz gerekiyor demiştik. Hemen bölelim. Daha kolay olacak. iki yüz on beş bölü altmış. ikide altmış yok. yirmi birde altmış yok. iki yüz on beşte altmış. üç kere var. üç kere sıfır sıfır. üç kere altı on sekiz. Çıkartıyorum. beşten sıfır çıktı beş. birden sekiz çıkmaz. onluk aldık. on birden sekiz çıktı üç. Burada kaldı bir. birden bir çıktı sıfır. Şimdi burada artık daha önceki örneğimizde saatti burası. Şimdi ne olacak? Dakika olacak değil mi? Dakika. Burası ne olacak? Saniye. Demek ki iki yüz on beş saniye üç dakika otuz beş saniyeymiş. Bir de e, çocuklar problemler nasıl çözüyor ona bakacağız. Aslında yıl takvim e, bilgilerini gördüğümüz zaman orada daha kapsamlı çözeceğiz. E, şimdi problemlere bakalım. İki tane de problem görelim. Evet, problemimiz gelsin.
Bir çocuk altı saniyede otuz metre koşarsa seksen saniyede kaç metre koşar diye soruyor. Şimdi burada bilmemiz gereken şey ne? Öncelikle çocuğun bir saniyede kaç metre koştuğunu bulmak. altı saniyede otuz metre koşuyorsa ne yapmamız gerekiyor? otuz bölü altı yapmamız gerekiyor. Bunu bölerek bir saniyede kaç metre koştuğunu bulabiliriz. üçte altı yok. otuzda altı. beş kere beş kere altı otuz çıkarttık. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Demek ki ne kadar koşuyormuş saniyede? beş metre koşuyormuş. E peki seksen saniyeyi soruyor bize. seksen saniyede kaç metre koştuğunu bulabilmek için de ne yapmamız gerekiyor? beş ile çarpmamız gerekiyor. beş kere sekiz kırk. Sıfırımızı da aşağıya aldık. dört yüz metre demek ki koşarmış. Yani seksen saniyede dört yüz metre koşuyormuş. Evet, bu problemimizde de e, bir saatin iki bölü beşi kaç dakika yapar diye soruyor. Hemen ne yapmamız lazım? Bir saati bilmemiz lazım. Bir saat kaç dakikaydı? altmış dakikaydı, değil mi? Peki altmış dakikanın iki bölü beşini soruyor bize. E, bunu gördüğüm zaman kesir sayıda payda neydi? beşe böl iki ile çarp demekti. altmış iki, altmışı beşe bölelim. altıda beş, bir kere bir kere beş, beş. altıdan beş çıktı bir. bir de beş yok. sıfır aşağıya aldık. onda beş, iki kere iki kere beş, on. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. iki ile de çarpacaktık. on iki çarpı iki yapıyoruz. iki kere iki dört, iki kere bir iki. Demek ki altmış saatin iki bölü beşi kaç dakikaymış? yirmi dört dakikadır. Saat dönüşümleri ile ilgili göreceğimiz konular bu kadar çocuklar. Ee, abone olmadıysanız halen abone olun. Daha sonraki konularda görüşürüz. Hoşça kalın.